Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'taki iki yüz altmış yedi hatasını nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle tarayıcı kullanıyorsanız tüm eklentileri kapatın. Mesela bende Chrome, V P N'ler ve reklam engelleyiciler var. Chrome'u kaldıra tıklayın ya da sadece kapatın. Bu işe yarayabilir. Eğer bu yardımcı olmazsa güvenlik duvarına gidin. Önce onu kapatmayı deneyelim. Girin, buraya tıklayın ve tamama basın. Bu da işe yaramazsa Roblox'u istisna olarak ekleyin. Güvenlik duvarında Roblox'u arayın. Burada yoksa başka programlar ekleyin. Burada Roblox'u bulmanız gerekiyor. Sağ tıklayıp dosya konumunu bulun. İşte Roblox. Şu an buralarda bir yerde olacak. İşte ona giden yol. Roblox Player. Yolu kopyalayıp buraya yapıştırın. Enter'a basın, seçin, aça ve tamama tıklayın. Buraya iki tik işareti koyuyoruz ve tamama tıklıyoruz. Bu yardımcı olmalı. Size yardımcı oldum mu? Herkese güle güle.